Piriştine Avrupa'nın en genç başkenti, Kosova ise en genç ülkesi olarak kabul edilir. 2008'de bağımsızlığını ilan etmiş olsa da bugün hala bazı ülkeler tarafından tanınmıyor olmanın sıkıntısını yaşıyor. Şehir nüfusunun yarıdan fazlası genç. Modern kafeler şehrin ikinci bir meydanı adeta. Geleceğe dair tüm cümleler ve isyanlar o masalardan yükseliyor. Osmanlı'dan kalma camiler, Saat Kulesi ve eski çarşı geçmişi fısıldarken New Bern anıtı biz buradayız diye bağırıyor adeta. Bill Clinton Bulvarı Amerika'nın ülke bağımsızlığındaki rolünü unutturmuyor. Yugoslavya blok binaları, grafitiler, ulusal kütüphanenin sıra dışı mimarisi hepsi bir arada. Piriştine küçük ama genç, alçak gönüllü ama inatçı.